Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ortaokul öğrencilerine müjdeli bir haber vereceğiz. İsterseniz sizleri çok meraklandırmadan müjdeli haberimize geçelim. Uzun süredir ortaokul öğrencilerimizden hem sınava hazırlık hem de konu anlatımları yönünden yoğun istek alıyorduk. Biz de sizleri kıramadık ve alanında uzman bir fen bilimleri öğretmeni ile içerik üretimi konusunda anlaştık. Evet, bir fen bilimleri öğretmeni ile içerik üretimi konusunda anlaştık. Elinden geldiğince sizlere beşinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar fen bilimleri dersi ile ilgili konularda yardımcı olmaya çalışacak. Sizlerden ricamız video anlatımlarında ve içeriklerde ilk zamanlarda bazen küçük hatalarımız olabilir. Bunları eleştirmeden yapıcı bir biçimde bizlere iletirseniz mutlu oluruz. Biz de bu hatalarımızı en kısa sürede düzeltmeye çalışırız. İlk videodan itibaren sizlerden ricamız bizleri desteklemeniz. Umarım ortaokul öğrencilerimiz için bu faydalı olur. Sizlere bir başka duyurumuz daha olacak arkadaşlar. İsterseniz bu duyurumuzun ayrıntılarına geçelim. Değerli arkadaşlar, bugünden itibaren kanalımızın katıl butonunu, evet kanalımızın katıl butonunu aktifleştiriyoruz. İsterseniz katıl butonunun ayrıntılarına bir göz atalım. Katıl butonu sayesinde sizler çeşitli seviyelerdeki gruplara katılarak bizlere artık destek olabileceksiniz. İsterseniz bu seviye gruplarına bir göz atalım. Toplam üç seviye grubumuz mevcut. Bunlar birincisi gönülden destek, ikincisi hep destek, üçüncüsü ise tam destek. Bu seviye gruplarına katıldığınızda hem bizlere destek olabileceksiniz hem de kanalımızla ilgili çeşitli ayrıcalıklara sahip olabileceksiniz. İsterseniz bu ayrıcalıklara şöyle bir göz atalım. Birinci seviye grubumuz gönülden destek. Bu gruba katıldığınızda çeşitli rozetlere sahip oluyorsunuz. Aboneliğinizin süresine bağlı olarak bu rozetlerin rengi ve şekli ne oluyor? Değişiyor. Ayrıca özel emojilere sahip oluyorsunuz. Yorum ve canlı yayın akışlarında bu emojileri ne yapabiliyorsunuz? Kullanabiliyorsunuz. İlerleyen süreçte bu emojileri çeşitlendirmeye çalışacağız.
Son olarak bu seviye grubumuzda üyelere özel videoları hiç kısıtlama olmadan artık izleyebileceksiniz. Evet, bu grubumuzun ayrıcalıkları bu şekilde. İsterseniz ikinci grubumuzun ayrıcalıklarına bir göz atalım. İkinci seviye grubumuz Hep Destek grubu. Bu gruba katıldığınızda ilk gruptaki gönülden destek grubundaki bütün haklara, ayrıcalıklara sahip oluyorsunuz. Ayrıca yorumlara da yanıt önceliğine ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sahip oluyorsunuz. İkinci seviye grubumuzdaki ayrıcalıklar bu şekilde. Son olarak üçüncü grubumuz mevcut. İsterseniz bu üçüncü grubumuzun ayrıcalıklarına bir göz atalım. Üçüncü seviye grubumuz tam destek seviye grubu. Bu gruba katıldığınızda ilk iki gruptaki bütün haklara ne yapıyorsunuz? Sahip oluyorsunuz. Hiçbir kısıtlama olmadan bu hakları kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bu gruptaki üyelerimizin isimlerini istemeleri halinde videolarımızda ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Evet, güzel mesajlarınızı da diğer arkadaşlarınıza ne yapabilirsiniz? Bu üçüncü seviye grubumuza katılarak iletebilirsiniz. Evet, gruplarımız ve ayrıcalıkları bu şekilde arkadaşlar. Sizler de yeni içeriklerin üretilmesinde maddi açıdan bizlere katıl butonu sayesinde artık destek olabileceksiniz. Şimdiden bütün destekçilerimize teşekkür eder, şükranlarımızı sunarız. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.